Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bu videomda sizinle mükemmel bir tarif paylaşacağım. Tavuklu tart tarifi ama söylendiği kadar lezzetli bir tarif. Gerçekten içerisinde öyle güzel lezzetler var ki bildiğiniz lezzet cümbüşü. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi daha önce haşlamış olduğum şöyle bir tavuğum var. Bunu haşladım. Ondan sonra şu derisini alacağım. Ve bu arkadaşı güzel bir didikleyeceğim. Evet, haydi bakalım. Evet arkadaşlar, tavuklarımız didilmiş durumdadır. Bunlar hazır. Şimdi bunları kenara alalım. Gelelim mantarlarımıza. Şu ortalarını ayıralım önce şunların. Evet. Size güle güle. Şimdi şunları da şöyle güzel güzel doğrayalım. Şimdi gelelim havuçlarımıza. Şöyle havuçları daha önceden soydum, yıkadım. Şöyle kesiyoruz ve havucumuzu yarım para şeklinde kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik soğanlarımıza. Soğanlarımızı da ince doğrayalım. Evet. Soğanlarımız, havuçlarımız, mantarlarımız hazır. Hadi gelin şimdi bunun içini yapalım. Arkadaşlar, tavuğumu haşladığım tencerenin sadece içinden tavuğu ve tavuk suyunu aldım. Ee, hiç tencereyi yıkamadan tekrar kullandım. Çünkü bunun içindeki aroma dahi kullanılacak. Şimdi bunun içerisine şöyle yaklaşık yüz gram kadar katı yağ atıyorum. Ve katı yağın güzel bir erimesini bekliyorum. Tereyağı da olabilir, katı yağ da olabilir. Katı yağımız eridi. Şimdi soğanları şöyle veriyoruz.
Evet. Bununla beraber havuçları da veriyoruz. Şöyle bunları yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar soteliyoruz. Şimdi soğan ve havuçlarımız sotelendi. Şöyle mantarlarımı atıyorum. Evet. Bunları da şöyle bir karıştırayım. Şöyle kapağını kapatıyorum. Fazla değil. Bir yedi sekiz dakika kadar kendi kendine kaynasın. Evet. Bakalım şöyle. Evet. Gayet güzel yumuşamışlar. Şimdi tavuklarımızı atıyoruz içine. Bu arkadaşın. Evet. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Çok güzel bir harç oldu. Ağzım sulandı. Evet. Buna biraz daha tavuk. Çok az daha. Evet. Evet, bununla beraber bir yeşillik ekliyoruz. Şöyle dondurulmuş bezelyem var. Yaklaşık iki su bardağı kadar bezelye ekliyorum. Bunu da bir güzel karıştırıyorum. Şimdi gelelim işin güzelliğine. Hani haşladığımız tavuk vardı ya. Onun şöyle suyunu ekliyoruz buna. Evet. Şöyle yaklaşık üstünü kaplayacak kadar, fazla değil. Biraz daha ekleyelim. Bununla beraber kremamız var. Kremayı ekliyoruz. Bunu bir güzel bir karıştıralım. Evet dostlar. Şimdi bu kaynayıp böyle kendini güzel çekene kadar kapağı kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Şöyle tuzunu ekleyelim. Şöyle karabiberimizden de çekelim biraz. İyice lezzetli olsun. Tekrar bir karıştıralım şöyle inceden.
Şimdi istediğim kıvama geldi. En son olarak şöyle kıyılmış maydanozumu atıyorum. Şöyle altını kapatıyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Evet. Ve bu arkadaşı soğumaya bırakıyorum. Ben bu arada gidip tart hamurunu hazırlıyorum. Arkadaşlar daha önce hazırlayıp buzdolabına aldığım iki tane tart hamurum var. Bunu kanalımdaki videolarda bulabilirsiniz. Tart hamurunun nasıl yapıldığını. Şimdi bunları açıyoruz. Şöyle altına un takviyesi yapalım. Evet, üstüne de bu arkadaşı açıyoruz. Evet. Şöyle ölçü olarak alıyoruz. Evet. Biraz aç taraftan açacağız. Saralım. Sonra tepsimizi alıyoruz. Tart hamurumuzu tepsimizin üzerine koyuyoruz. Tabii biraz becerikli olmak lazım. Şöyle iyice her tarafına gelecek şekilde tart hamurumuzu koyalım. Evet dostlar, ötesini berisini yırtmadan bunu bir güzel yerleştirdik. Şimdi bizim tavuklu harcımız vardı ya. Tavuklu harcı bunun içerisine bir güzel yerleştiriyoruz. Bakın tavuklu harç bir miktar hala sıvı. Kremalı, gayet güzel. Evet, şöyle. Evet.
Harcımızı tartımızın içerisine yerleştirdik. Evet, diğer tart, tart hamurumu da açtım. Onu şöyle arkadaşın üstüne alalım. Kenara. Tartımızı alıyoruz. Ve bu arkadaşı da bunun üstüne boca ediyoruz. Şimdi bunun uç kısımlarını şöyle birleştireceğiz. İçeri alıyoruz bakın. Bunları içeri alıyoruz. İyice kilit olsunlar diye. Evet, şimdi bunu aldık. Şöyle kenarlarına bir desen yapacağız. Nasıl bir desen? Bakın. Şöyle güzel bir desen yapalım kenarlarına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi bu arkadaşın içerisindeki havanın çıkabilmesi için şöyle altı tane kesik atıyoruz buna. Şimdi son bir iki işlemimiz kaldı. Şöyle bir tane yumurtamın sarısını bir güzel üstüne sürüyorum bu arkadaşın. Bunu serptikten sonra son olarak şöyle üzerine biraz tuz gezdiriyorum. Ve biraz da karabiber. Evet. Evet, daha önceden yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Yaklaşık olarak otuz ila otuz beş dakika sürecek diye tahmin ediyorum. Ama üzerinin kızarıklığına bakın. Yalnız arada güzel bir tüyon var. Üzeri kızardıktan sonra üzerine alüminyum folyonun ortasını keserek tekrar koyun ki şuraları yanmasın. Ortadan güzel pişmeye devam etsin. Şimdi fırına. Şöyle dumanı üstünde tartımızı bir getirelim. Şu anda gördüğünüz gibi bıngıl bıngıl oynuyor. Evet sevgili lezzet dostları, biraz bekleyeceğiz. Şöyle kendini çeksin, güzel bir demlensin. Demlendikten sonra da bunu kesip bir deneyeceğiz.
Evet dostlar, şöyle bakıyoruz. Güzel güzel serinlemiş. Mesela şöyle anlayabilirsiniz. İlkinde bu böyle bıngıl bıngıl oynuyordu. Şimdi oynamıyor. Evet, şöyle bir keselim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Şimdi şu güzelliğe bakın. <laughs> Şu güzelliğe bakın. Şöyle tabağımıza alalım. Evet, bakalım bizim tavuklu tartımız nasıl olmuş. Evet. Şimdi şu tartın kabuğunu kaldıralım. Bakın, içerisi full malzeme dolu. Kokusu bir harika. Şöyle keselim bakalım. Nasıl olmuş tadı? Mantarıyla, havucuyla, tavuğuyla, tartıyla. Hadi bakalım. Çok güzel, çok değişik bir tat. Bütün lezzetler var. Evet. Ama hepsi bir araya geldiğinde gerçekten çok güzel bir tat olmuş. Bir şey itiraf edeyim. Biraz tuzu az olmuş. Siz biraz daha tuz ekleyin buna. Ben şimdi şöyle biraz daha tuz ekleyeceğim. Evet. Şimdi şöyle bir daha bir tadalım bakalım. Evet. Arkadaşlar, menünüze katabileceğiniz yeni bir tarifiniz daha var. Çok lezzetli, çok değişik bir tarif. Bezelyesiyle, havucuyla, mantarıyla, ondan sonra içindeki kremasıyla ve üstündeki şu kıtır tart hamuruyla gerçekten çok güzel bir lezzet. Ben bir yudum daha alacağım. Evet. Evet dostlar, harika bir lezzet videosundan daha size veda ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ama en önemlisi tariflerimi denemeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Gerçekten çok şey kaçırırsınız. Kendinize çok iyi bakın, lezzetle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, takipte kalın.